Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin durağı şimdi nerede?
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. İstanbul Fatih'te bulunan Neşe Moda Evi'nin konuğu olduk. Yanımızda firma yöneticilerimizden Kazım Araz bulunmakta. Merhaba Kazım Bey.
Merhaba Cansu Hanım.
Kazım Bey, Neşe Moda Evi kimdir? Bizleri tanıtır mısınız?
Neşe Moda Evi 1996'dan beri hizmet sektöründe müşterilerimize hizmet vermekte olup aile şirketi
Bir aile şirketi olarak hala hizmet vermektesiniz.
evet, hala hizmet vermekteyiz şu anda.
Peki ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Bizim hizmetlerimiz işte müşterilerimizin gelinlik ihtiyaçlarını, kına ihtiyaçlarını, nişanlık ihtiyaçlarını, müşterilerimizin en güzel günlerinde mutlu ederek mutlu bir şekilde ilk önce buradan gönderme taraftarı.
Taraftarında oluyorsunuz.
Evet.
Yani insanların ölümsüz yolculuğuna ilk adımlarında ilk sizlere geliyorlar.
İlk, evet. Evet.
Peki Kazım Bey, bir gelinliğin seçim aşaması nasıl oluyor? Gelin ve damat buraya geliyor. Peki ya sonra? Nasıl yönlendiriyoruz onları?
Müşterilerimiz genel anlamda sabitlenmiş fikirler olarak geliyorlar. İşte kendi tarzlarını şu anda internet üzerinden, çeşitli kataloglardan, çeşitli yerlerden tarzlarını belirlemiş olarak geliyorlar. İşte biz de onlara o tarzlarında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazı tabii ki sabit olmayan müşterilerimiz vardır. Bazıları sabittir. İşte vücut hatlarına göre tavsiyelerde bulunuyoruz.
Peki müşteri beğendi diyelim. Bir tane katalogdan bir model beğendi ve sizlere bunun kendisine göre uyarlanmasını istedi. Bu vücut hatlarına uygun değil. Ne boyuna, ne kilosuna, ne de beden ölçülerine uygun değil. Bu müşteriye peki bir caydırma aşaması oluyor mu? Uygun olunmadığı aşaması oluyor mu? Nasıl oluyor?
Şimdi biz fikirlerimizi tabii ki sunuyoruz. Müşteriye konuşmalarımızı sunuyoruz. Olmayacağını, güzel durmayacağını, modellerimizi sunuyoruz. İşte şu modeller daha kendi fizik açısından daha uygun olduğunu tavsiyelerimizi veriyoruz. Ama bazen müşteriler tabii ki sabit oluyor. İlla da onun olmasını istediği için yapacak bir şeyimiz tabii ki kalmıyor.
Peki Kazım Bey, bu senenin moda renkleri, moda modelleri nelerdir?
Bu sene renklerimiz daha çok pudra, nar çiçeği, zümrüt yeşili gibi renkler ana renkleri.
Bunlar nişanlık kıyafetlerimizde.
Evet, bir tane renkler gelinlik bölümümüzde ise daha çok krem ve kırık beyaz ağırlıklı çalışıyoruz.
Artık gelinliklerde beyazın rengi öldü mü?
Beyaz artık evet, beyaz şeyimiz biraz daha bitti. Yani tamamen şu anda çok nadir kullanılan bir renk haline geldi.
Peki kına kıyafetlerimiz?
Kına kıyafetlerimizde genelde işte sabit fikirler vardır. Kırmızı olarak adlandırılır. Kırmızılar daha çok kına için tercih edilir ama şu anda eski klişeler kırıldı. Gene nar çiçeği falan ön plana çıkmaya başladı kınada da.
Kına kıyafetlerimizde renkli tonlar ön plana çıkmış bulunmakta.
Evet, evet.
Peki gelinliklerinizi sizler mi üretiyoruz? Nasıl yapıyoruz bu gelinlikleri?
Gelinliklerin tamamı bize kendi imalatımızdır. Kendi ürünlerimizdir. Tabii ki şirketimiz aile şirketidir. Bunun mutfak bölümünde
Kaç kişilik bir ekip bulunmakta?
şu anki ekibimiz 20 kişilik bir ekibimiz var. Bu mutfak bölümünde tabii ki aile şirketi olduğu için doğal olarak ilk başta yengem, abim, bu Neşe Hanım, Neşe Aras, Selahattin Aras gibi aile olarak bir arada çalışıyoruz şu anda.
20 kişilik ekibinizin içerisinde ailelerinizle yer alarak dikimlerinizi ve üretimlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Peki sizlerin özel tasarlamış olduğu gelinlik modelleri bulunmakta mıdır?
Tabii ki. Yani modellerimizin zaten %80'i kendimize aittir.
Peki bir gelinlik seçerken nelere dikkat edilmeli?
Şimdi gelinlik seçerken ilk önce yaşına dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra vücut ölçülerine önem vermemiz gerekiyor. Örnek veriyorum işte 46 beden bir bayanın gelip balık tarzında bir gelinlik seçmesi gibi.
Yani
Şimdi 46 beden bir bayana balık elbise olmaz. Çünkü vücut hatları ona müsait değil. İşte bu tarzda vücut ve yaş ön plana çıktığı için biz onlara dikkat ediyoruz. Daha sonra müşterilerimize bizim elimizde daha çok hazır ürünlerimiz çok olduğu için müşterilerimize denetiyoruz. Üzerinde kendini görmesini, işte balığın ya da işte kabarık bir eteğin ya da sade bir modelin nasıl durduğunu görebilmesi için onu denetmeler yapıyoruz. O zaman müşteri fikir açısından daha kolay ikna olabiliyor. Ama işte eğer, evet, elimizde eğer ki hazır ürün olmamış olsa işte kataloglardan izah etmesi biraz daha zor.
yönlendirmelerinizi yapıyorsunuz.
Çünkü müşteri illa da bazen takılıyor. 46 beden bir müşteri geliyor. Diyor ki ben illa balık istiyorum. Balık etek istediği zaman da 46 beden bir bayana balık modelini giydirmek biraz olmuyor.
Zor oluyor.
Zor oluyor.
Yani gelinlik seçerken en önemli özelliğimiz insanların vücudunu tanıması, yaşını ön planda tutması ve buna göre de tercihlerde bulunması gerekiyor.
Evet. Öyle. Tabii.
Peki efendim bir orantısızlık söz konusuysa,
Vücut hatlarına.
vücut hattında bir orantısızlık söz konusu ve sabit fikirliyse bu gelinliği buna nasıl uyarlıyoruz?
Şimdi normal şartlarda zaten biz haute couture çalışıyoruz. Müşterinin vücut hatlarına göre çalıştığımız için vücudunun hatlarındaki bozukluğa göre şekil veriyoruz zaten kumaşlar üzerinde.
Yani Kazım Bey, gerekli yerleri kamuflajlarla kapatma şansını sağlıyorsunuz.
Evet.
Peki kişiye özel tasarımlar gerçekleştiriyorsunuz. Bir gelinliğin dikim aşaması ne kadar sürüyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir gelinliğin ortalama en minimum bir ay. Bir ay bir gibi bir zaman ihtiyacımız oluyor. Ama hazırdan üründe sattığımız için eğer ki hazırdan bir ürünü beğenirse bunu 2-3 gün içerisinde hazırlayıp vücuduna göre ayarlayıp ölçülerine göre onu da yine verebiliyoruz. Ama özel dikimde, haute couture dikimde kişiye özel dikimlerimiz genel anlamda bir ay, 1,5 ay. Ha, bu zaman zaman işçiliğine göre 3 ay gibi bir zaman da olabiliyor.
Gelinliğin işlemesi modeline göre değişmekte ama minimum 1-1,5 ay arasında kişiye özel tasarımlar gerçekleştirilip bunun dikimleri sağlanmaktadır.
Tabii. Yani, evet. Tabii.
Peki efendim, diyelim ki sizler yurt içinden veya yurt dışından bir telefon geldiler ve sizlerden gelinlik sipariş ettiler. Bunu sağlayabilir miyiz?
Tabii ki bizim şimdi Neşe Moda olarak firmamız 7 katlı bir
Moda evi olup.
moda evi olup hazırda envai çeşit ürünlerimiz var. Yani bu 7 katının hepsi tamamen ürünlerle dolu. Doğal olarak zaten şu anki yurt dışı ve yurt içinde çalıştığım firmalar var. Biz toptan dağıtım ürünlerimiz de var buralara.
Peki yurt dışında hangi firmalar, daha doğrusu hangi ülkeler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, firma ismi pek vermiyorum da daha çok Almanya, Hollanda ve Arap ülkelerine verdiğimiz yerlerimiz var. Buralara toptan dağıtıyoruz.
Ayrıyeten Neşe Moda Evi olarak yurt dışına toptan satışları da bulunmaktadır sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri.
Şimdi yurt içinde de verdiğimiz yerlerimiz var. Yurt içinde de bazı işte şehirlerimize toptan ürün dağıttığımız yerlerimiz var. Bu daha çok Anadolu ve Karadeniz bölgesinde olmakla birlikte yine firma ismi biraz vermemek üzere.
Vermemek üzere Doğu bölgelerimiz, Karadeniz bölgelerimizde yine toptan ve perakende satışlarının söz konusudur.
Yani evet. Evet.
Peki efendim, gelecek yıllarda sizleri nerelerde görebiliriz? Hedefleriniz ve amaçlarınız nelerdir? 1996 yılından beri süregelen bir aile şirketiyiz.
Yani biz bu işe başladığımızda zaten bir makineyle başlamıştık. Ama zaman zaman işte ailevi desteklerle beraber ve birlikte çalışmayla şükürler olsun bugünlere geldik. Hedeflerimiz de inşallah daha yukarılara çıkmak.
Neşe Moda Evi'ni bir marka haline getirmek.
Evet. Yani
Peki Kazım Bey, Neşe Moda Evi'ni diğer moda evlerinden ayıran en büyük özellikleri nelerdir?
en büyük özelliği şöyle söyleyeyim. Bir, aile şirketi olması. İki, müşterilerimize güler yüzlü, her zaman müşterilerimize her şeyden Daha ön planda tutmamız. Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemlidir. Biz müşterilerimizin memnuniyeti için buradayız zaten.
Memnuniyet için hizmet vermektesiniz.
1996'dan beri bu bizim en öncelikli vazifemizdir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum Kazım Bey. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Son olarak izleyicilerimize mağazamıza gelip mağazamızdaki ürünlerimizi ve bizi ziyaret edip modellerimiz hakkında fikir almalarını tavsiye ediyoruz.
Fikir almaları tavsiye ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Kazım Bey. Başarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim Cansu Hanım.
Evet Sektör Haber Merkezi izleyicileri, neşeli günlerinize imza atmadan önce neşeli bir şekilde başlamak için yolculuğunuza sizleri İstanbul Fatih'te bulunan Neşe Moda Evi'ne bekliyoruz. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez stüdyolarımızda.